Muhteşem güzelliği ve harikalarıyla dolu Afrika savanası sessiz bir çığlıkla yankılanıyor. Bu geniş ve uçsuz bucaksız topraklar bir zamanlar huzur ve denge içinde yaşayan birçok türe ev sahipliği yapıyordu. Bu çaresiz yardım çağrısı en ikonik sakinlerinden geliyor: filler ve gergedanlar. Onların varlığı bu ekosistemin sağlığı için hayati önem taşıyor. Fil dişi ve boynuzları için avlanan bu hayvanların varlığı pamuk ipliğine bağlı. Kaçak avcılar bu değerli yaratıkları acımasızca hedef alıyor. Her 15 dakikada bir fil, fil dişi ticaretinin doyumsuz açgözlülüğüne kurban gidiyor. Bu korkunç gerçek her geçen gün daha da kötüleşiyor. Her yıl binden fazla gergedan boynuzları için acımasızca katlediliyor. Bu sadece bir türün değil, bir ekosistemin de yok oluşu anlamına geliyor. Bu, onların hikayesi, aşılmaz engellere karşı verilen bir hayatta kalma mücadelesi. Her gün, hayatta kalmak için verdikleri bu mücadele insanlığın vicdanına bir çağrı niteliğinde. Bir zamanlar güç ve direncin sembolü olan bu muhteşem yaratıklar, şimdi eşi benzeri görülmemiş bir krizle karşı karşıya. Onların bu zorlu mücadelesi hepimizin sorumluluğunda. Gelenek, batıl inanç ve açgözlülüğün zehirli karışımıyla körüklenen fildişi ve gergedan boynuzu talebi, bu türleri yok olmanın eşiğine itiyor. Bu talep sadece hayvanları değil, tüm ekosistemi tehdit ediyor. Bu nazik devleri korumak ve gezegenimizde nesiller boyu var olmalarını sağlamak için şimdi sarsılmaz bir kararlılıkla harekete geçmeliyiz. Onların geleceği bizim elimizde. Görünüşte güzel bir malzeme olan fil dişi, yüzyıllardır zarafeti ve dayanıklılığı ile bilinir. Ancak bu malzeme karanlık ve kanlı bir sırrı saklıyor. Bazıları için statü ve zenginlik sembolü olan fil dişi, lüks mağazalarda ve zenginlerin evlerinde sergileniyor. Ancak filler için tarifsiz acı ve ölüm anlamına geliyor. Her yıl binlerce fil sadece dişleri için katlediliyor. Yüzyıllardır dayanıklılığı ve zarafetiyle değerli görülen fil dişi, sanat eserleri ve antikalar yaratmak için kullanılıyor. Karmaşık oymalar, mücevherler ve diğer lüks eşyalar yaratmak için kullanılıyor. Ancak bu güzellik büyük bir bedelle geliyor. Fil dişinin gerçek bedeli sayısız filin hayatıyla ölçülüyor. Her bir parça bir canlının yaşamını temsil ediyor. Özellikle Asya pazarlarındaki fil dişi talebi bu acımasız ticareti körüklüyor. Değerli ürününü elde etmek için hiçbir şeyden kaçınmayan acımasız bir kaçak avcılık endüstrisini besliyor.
Bu endüstri yasadışı ticaretin karanlık yüzünü ortaya koyuyor. Filler sadece dişleri için öldürülmüyor. Acımasızca katlediliyorlar ve genellikle öksüz yavrularını belirsiz bir gelecekle karşı karşıya bırakıyorlar. Bu yavrular annelerinin kaybıyla başa çıkmak zorunda kalıyor ve hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Fildişi ticareti sadece bir koruma sorunu değil, aynı zamanda dikkatimizi ve harekete geçmemizi gerektiren ahlaki bir kriz. Bu kriz sadece filler için değil, insanlık için de büyük bir sınavdır. Fildişi ticaretine karşı durmak hepimizin sorumluluğudur. Tarih öncesi görünümü ve heybetli boynuzuyla gergedan, insan açgözlülüğünün ve cehaletinin bir başka kurbanı. İnsan tırnaklarıyla aynı madde olan keratinden yapılmış gergedan boynuzunun, özellikle Vietnam ve Çin'de olmak üzere bazı kültürlerde tıbbi özelliklere sahip olduğuna inanılıyor. Bu iddiaları destekleyen hiçbir bilimsel kanıt olmamasına rağmen, geleneksel tıpta ateşten kansere kadar çeşitli rahatsızlıkları tedavi etmek için kullanılıyor. Bu yanlış yönlendirilmiş inanç, gergedan boynuzunda kazançlı bir kara borsa ticaretini körükledi ve bu muhteşem yaratıkları yok olmanın eşiğine itti. Gergedanlar acımasızca avlanıyor, boynuzları vahşice kesiliyor ve yavaş ve acı verici bir ölümle karşı karşıya bırakılıyorlar. İroni şu ki, gergedanları eşsiz kılan şey, aynı zamanda onları yok oluşa sürükleyen şey. Dünyanın en büyük kara memelisi olan filler, zekaları, karmaşık sosyal yapıları ve inanılmaz hafızalarıyla biliniyor. En yaşlı ve en deneyimli dişilerin önderlik ettiği anaerkil toplumlardırlar ve yiyecek ve su arayışında sürülerini geniş mesafelere yönlendirirler. Filler, neşeden kedere, öfkeden empatiye kadar çok çeşitli duyguları ifade edebilen duygusal yaratıklardır. Kaçak avcılık krizi, fil popülasyonları üzerinde yıkıcı bir etkiye sahip oldu ve travma geçirmiş sürüler ve öksüz yavrular bıraktı. Annelerinden ve ailelerinden koparılan bu genç filler, belirsiz bir gelecekle karşı karşıya. Genellikle kendilerini savunmak zorunda kalıyorlar. Yırtıcılara ve annelerinin rehberliği ve koruması olmadan yaşamın acımasız gerçeklerine karşı savunmasızlar. 5. Bölüm Filler, Ekosistemin Mimarları. Filler sadece muhteşem yaratıklar değil, aynı zamanda ekosistemlerin hassas dengesini korumada hayati bir rol oynayan kilit taşı türleridir. Büyük otoburlar olarak çok miktarda bitki örtüsü tüketirler, manzarayı şekillendirirler ve diğer türlere fayda sağlayan açıklıklar yaratırlar.
Besin açısından zengin dışkıları, tohumların dağılmasına ve toprağın gübrelenmesine yardımcı olur. Filler ayrıca kurak dönemlerde su çukurları kazarak diğer hayvanlar için bir yaşam çizgisi sağlar. Fillerin kaybı tüm ekosistem üzerinde kademeli bir etkiye sahip olacak, biyolojik çeşitlilikte azalmaya ve yaşamın hassas ağını bozmaya yol açacaktır. 6. Bölüm: Gergedanlar, çayırların koruyucuları. Filler gibi gergedanlar da ekosistem mühendisleridir ve yaşam alanlarının sağlığını ve çeşitliliğini korumada önemli bir rol oynarlar. Otlayıcılar olarak otların büyümesini kontrol etmeye, odunsu bitki örtüsünün yayılmasını önlemeye ve açık otlakları korumaya yardımcı olurlar. Bu da zebralar ve ceylanlar gibi diğer otoburlara uygun otlak alanları sağlayarak fayda sağlar. Gergedanlar ayrıca su toplayan, çeşitli hayvanlar tarafından içme ve yıkanma için kullanılan yerdeki çöküntüler olan su birikintileri oluştururlar. Gergedanların kaybı, otlakların yapısı ve işlevi üzerinde önemli bir etkiye sahip olacak, biyolojik çeşitlilikte azalmaya ve potansiyel olarak tüm ekosistemi değiştirmeye yol açacaktır. 7. Bölüm: Karanlıkta bir umut ışığı. Fildişi ve gergedan boynuzu ticaretinin acımasız gerçekliğine rağmen umut var. Bu ticaret, Afrika'nın eşsiz yaban hayatını tehdit eden en büyük tehlikelerden biri. Afrika'da kendini adamış bireyler ve kuruluşlar, filleri ve gergedanları kaçak avcılık ve yaşam alanı kaybı tehdidinden korumak için yorulmadan çalışıyor. Bu kahramanlar, doğanın korunması için büyük fedakarlıklar yapıyor. Genellikle eski kaçak avcılardan oluşan kaçak avcılıkla mücadele birimleri, bu hayvanları korumak için hayatlarını riske atarak korumanın ön saflarında yer alıyor. Onların cesareti ve kararlılığı, yaban hayatının geleceği için hayati önem taşıyor. Yaban hayatı koruma alanları ve yetimhaneleri, kaçak avcılık nedeniyle öksüz kalan veya yaralanan filler ve gergedanlar için güvenli bir sığınak sağlıyor. Bu merkezler, hayvanların iyileşmesi ve yeniden doğaya dönmesi için gerekli olanakları sunuyor. Burada, onları vahşi doğaya geri bırakma nihai hedefiyle uzman bakım ve rehabilitasyon alıyorlar. Veterinerler ve rehabilitasyon uzmanları bu hayvanların sağlığına kavuşması için titizlikle çalışıyor. Eğitim ve toplulukla iletişim programları, yaban hayatına yönelik tutumların değiştirilmesinde ve fil dişi ve gergedan boynuzu talebinin azaltılmasında çok önemli. Bu programlar yerel halkın bilinçlenmesini ve yaban hayatının korunmasına aktif olarak katılmasını sağlıyor.
8. Bölüm: Bizim sorumluluğumuz, onların geleceği. Fillerin ve gergedanların kaderi bizim elimizde. Bu muhteşem yaratıkları yok olmaktan korumak ve gelecek nesillerin onların güzelliğine ve zarafetine hayran kalmasını sağlamak için ahlaki bir yükümlülüğümüz var. Ne kadar küçük olursa olsun hepimiz bu küresel çabada rol oynayabiliriz. Koruma kuruluşlarını destekleyerek, fil dişi ve gergedan boynuzu ürünlerinin tüketimini azaltarak ve bu hayvanların kötü durumu hakkında farkındalık yaratarak bir fark yaratabiliriz. Unutmayın, ne kadar küçük olursa olsun her bireysel eylem daha büyük bir çözüme katkıda bulunabilir. 9. Bölüm: Hayatta kalma mücadelesine katılın. Kayıtsızlık zamanı bitti. Fillerin ve gergedanların geleceği pamuk ipliğine bağlı, ancak biz bir fark yaratabiliriz. Onların hayatta kalma mücadelesine katılın. Onların korunmasına adanmış kuruluşları destekleyin. Fil dişi ve gergedan boynuzu ticaretine karşı sesinizi yükseltin. Kendinizi ve başkalarını bu muhteşem yaratıkların kötü durumu hakkında eğitin. Birlikte sessizler için ses olabiliriz ve nesiller boyu savanada yankılanmaya devam etmelerini sağlayabiliriz. Bilgilendirilmek ve çözümün bir parçası olmak için kanalımıza abone olun. Birlikte bir fark yaratabiliriz.